Herkese merhaba. Bugün Nisan'ın on dördü. Günlerden ise Salı. mister Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu eğitim videomuzda dolar T L'ye ait güncel değerlendirmeyi yapacağız. Ayrıca videomuzda dolar T L için alternatif bir sayım yapacağım arkadaşlar. Alternatif sayımı merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye edebilirim. Dolar T L için güncel değerlendirmeye geçmeden önce şu önemli minik hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Eğer YouTube kanalımın topluluk sekmesine giderseniz topluluk sekmesinde finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri göreceksiniz. Zaman zaman bu tadımlık değerlendirmelerimi grafiklerle de destekliyorum. Eğer finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk sekmesini ziyaret edebilirsiniz. Evet, bu önemli hatırlatmadan sonra grafiğimize geri dönüyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz grafik dolar T L'ye ait olup günlük periyottadır. Scale ise lineer scale'dir. Dolar şu an kabaca altı seksen iki seviyesinde bulunmaktadır. Ekranda görmüş olduğunuz gibi kanalımızın merkezinden geçen kanal merkez çizgisine kadar fiyatın yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Kanal merkez çizgisini şu an mouse'la işaret ettiğim, kırmızı okla gösterdiğim, şu an üzerinde gezindiğim kesikli turuncu çizgi arkadaşlar. Peki bu kanal merkez çizgimize noktasal bir temas gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Hemen ona bakıyoruz. Grafiğimizi zoom yapıyoruz arkadaşlar. Kanal merkez çizgisinin değerini söylüyorum. altı virgül seksen iki elli. Fiyatın bugün gördüğü en yüksek seviye ise, onu da kabaca söylüyorum, altı virgül seksen iki. Evet, çok kabaca söylemek gerekirse fiyatın kanal merkez çizgisini gördüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Benim videolarımı düzenli takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ben kanal merkez çizgisinin önemli bir direnç olduğunu söylüyordum. Ayrıca şu koşul şartı da sık sık yenilediğimi hatırlıyorum. Koşul şartımız neydi? Fiyatımızın burada mouse'la gösterdiğim Fibonacci değerlerine veya ekranda görmüş olduğunuz sarı dikdörtgenin herhangi bir seviyesine ulaşması durumunda risklerin minimize edilmesi adına kenara çekilip bir gözlemci veya izleyici modunda olmak iyi bir strateji olabilir.
Peki arkadaşlar, şöyle bir soruyla gündem yapmak istiyorum. Fiyatımız burada kırmızı ok ile gösterdiğim kanal merkez çizgisini aşması durumunda ne olur? Evet, böyle bir olasılık da var arkadaşlar. O olasılık, o olasılığı da gösterebilmek adına iki tane grafik hazırladım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu grafiğe senaryo bir dedim. Senaryo iki ise fiyatın bir şekilde buradaki kanal merkez çizgisini aşıp, kanal merkez çizgisini aştıktan sonra kanal merkez çizgisini retest edip yönünü yukarı çevirmesi durumunda ki senaryo olacak arkadaşlar. Bu senaryoyu görebilmek için hemen senaryo ikiye gidiyorum. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum senaryo iki grafiği bu. Burada görmüş olduğunuz sayım ile, yani etiketleme ile senaryo birdeki etiketleme birbirlerinden tamamen farklıdır. Ayrıca burada vermiş olduğum Fibonacci değerleri de senaryo birden farklıdır. Peki buradaki Fibonacci değerlerini beni cep telefonuyla izleyip de göremeyen arkadaşlar için bu Fibonacci değerlerini söylüyorum. Alttaki Fibonacci değeri altı nokta altmış altı, üstteki Fibonacci değerleri ise altı virgül doksan iki. Bu senaryo ikide gördüğünüz gibi fiyatın üstteki Fibonacci seviyeye daha ulaşmadığını, ayrıca fiyatın yeni çizmiş olduğumuz kanal merkez çizgisine de ulaşmadığını burada çok rahatlıkla görebiliyoruz. Grafiğimizi zoom yapıp tekrar bir bakalım. Evet, buradaki kenarları mavi renkte olan kanalımız için de önemli bir şey söylemek istiyorum. Onu söylemeden önce hemen kanalımıza bir renk veriyorum. Hangi kanaldan bahsettiğimizi daha iyi görebilmeniz adına. Bahsetmiş olduğum kanal şu an ekranda görmüş olduğunuz sarı kanal. Bu sarı kanalı tamamen temsili çizdim arkadaşlar. Yani draft olarak çizdim. İlerleyen yakın zamanda kanalımızı daha net çizmeye çalışacağız. O zamana dek şu an ekranda görmüş olduğunuz draft kanalla yolumuza devam edeceğiz. Şurada önemli bir detay var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Fibonacci değerleri ve kırmızı ok ile gösterdiğim kanal merkez çizgisi çok çok önemli bir direnç görevi görüyor. Eğer ilerleyen yakın zamanda fiyat burada kırmızı ok ile gösterdiğim kanal merkez çizgisini aşarsa veya başka bir deyişle fiyat burada üstte gösterdiğim altı virgül doksan iki Fibonacci seviyesini yukarı yönlü aşarsa ne olur? Onu da hemen size göstereceğim arkadaşlar. Bunu koşul şart olarak dile getirmek istiyorum. Fiyatın ilerleyen yakın zamanda Bir şekilde kanal merkez çizgisini aşması, aştıktan sonra kanal merkez çizgisini retest yapması, retest yapması da yetmiyor arkadaşlar. Retestten sonra yönünü yukarı çevirmesi. Yani kanal merkez çizgisini veya şurada görmüş olduğunuz altı doksan iki Fibonacci değerini kendine altlık yapıp yönünü yukarı çevirirse, koşul şartım bu oluyor. Dolar T L yukarıdaki Fibonacci seviyelerine kadar yükselebilir arkadaşlar. Bu Fibonacci değerlerini hızlıca söylüyorum. Alttaki sekiz nokta sıfır dört, üstteki Fibonacci değeri ise sekiz nokta elli dört arkadaşlar. Önemi nedeniyle tekrar vurgulamak istiyorum. İlerleyen yakın dönemde fiyat bir şekilde burada mouse'la gösterdiğim kanalımızın merkez çizgisini aşıp kendine altlık yapıp yönünü yukarı çevirirse yukarıdaki Fibonacci seviyeleri olası hedef konumuna gelebilir arkadaşlar. Yukarıdaki Fibonacci değerleriyle ilgili bir önemli hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma giderseniz yirmi üç Kasım iki bin on dokuz tarihinde yapmış olduğum bir videoya denk geleceksiniz. Bu videonun kapak başlığı arkadaşlar dolarda orta vade teknik görünüm. O videoyu izlerseniz burada görmüş olduğunuz Fibonacci değerlerini o videoda verdiğimi göreceksiniz. Çok daha detaylı bilgi için o videonun izlenmesini burada tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, bu alternatif sayım ile ilgili, yani senaryo iki ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Önümüzdeki cumartesi günü yapacağım yeni videoda bu alternatif sayımla ilgili daha fazla detay vermeye çalışacağım. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin, yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.